Nasıl söyleyeyim evet değilse?
Başla sarı gelin.
Nasıl? Sarı gelin al olmaz mı? Al dudaklar bal olmaz mı? Kurban olan sarı gelin, seni seven del olmaz mı? Ya. Penceresi yeşil boya, mehir verdim sizin soya. Sizin soydan üç güzel gördüm, saramadım doya doya. Sarı gelin suya gider, el oğluna çalıp gider. Kurban olan sarı gelin, ben cahilim, aklım gider.
Son bak.
Evimizin uğru yoldur, buradan geçen karakoldur. Kurban olan sarı gelin, gel destini buradan doldur. Tamam.
Amca.
Ömrüme gel.
Amca bir dur hele. Yaş kaç senin şimdi?
Yaş 79 mu 89 mu ne bileyim.
He?
79 mu 89 mu ne bileyim.
Yok, 69'a benziyor biraz daha.
Hı?
He?
1926.
O zaman neydi?
Hesaplansın işte.
79 lan.
Askere nereye gittin sen?
Askere Kırıkkale'ye. Elma Dağı'na, Kırıkkale, Ankara, gezmedik yer kalmadı mı ben? Başka da.
Dedem de Kırıkkale'de yaptı.
Hı?
Dedem de mi Ankara? Dedem Ankara'daymış değil mi?
Dedem Ankara'da yaptı. Atatürk'ü bekledi o öyle.
Hmm.
Sevdiğini mi evlendin yoksa
Sevdiğim ya, sevdiğimi alamadım ki.
Kaç yaşında 79 diyor değil mi?
sevdiğin kimdi senin?
He, oho, usular hep sevdim ben ya.
Karıştırma.
Onun için kara senere çıktın değil mi böyle?
Alamadım ya. Alamadım hiç usular.
Kimdi amca ya?
Sevdiklerimi alamadım ki.
Ne yapacaksın lan sen?
Ha.
Vallahi billahi.
Karıştırma değil mi?
Yengemle nasıl evlendin?
Yengemle bir kilo çavdara evlendik.
Bir kilo? Ha, bir kilo çavdara.
Dedem bir kilo çavdar verdi. Başka?
Annen öldüğünde biliyor muydun? Anneni biliyorsun değil mi amca sen? Bebe.
Az çok bilirim ya.
Az çok.
Kaç yaşındaydın o zaman hatırlıyor musun?
Küçüğüdüm canım. Vardı mı? Bilmiyorum, aklım yetmiyor.
Hasta mıydın?
Yok, çocuk üstten öldü.
Hasta mı?
Doğum yaptı öldü.
He.
Kuzey Bosna'da kızı doğdu.
Zeynep hala mı?
He, ondan sonra o yana düştü, o yana düştü.
He.
Ya.
Demek ki zor doğum oldu.
Şaziye alan falan vardı yani.
Vardı ondan canım, hep vardı.
Gençti değil mi o zaman öldüğünde?
Tabii. Genç olmaz olur mu?
Dedem evlendiğinde dönmüş ebemle sen kaç yaşındaydın?
O delikanlıydım ben o zaman.
Ha.
Nasıl delikanlıydım ben? Evet, elektriği
Menevşe halam? Menevşe halam kaç?
O ondan gelmiştir herhalde.
ben onunla gelmedi. Sonra gel.
Ebemden gelmedi mi?
Sonra getirdik onu.
Ha.
Nenem buraya geldi.
Ha.
Burada kaldı. Böyle şey orada küçük yabanda bir çocuğuydu. Nenem dedi ki gidin dedi, onu alın gelin dedi. Ahmet dayıma verelim dedi. Ahmet dayım da getirip o da dedi. Burada büyütelim ona verelim dedi. Etrafına gittik orada. O zaman aldık kaçtık onu.
Kaçırdınız babasından.
Yok babası yoktu ki.
Ha.
Orada Ferhat'ı dayım anasının yanında kalıydı.
He.
Oradan aldık yürüttük. Yürü bakalım yürü. Sürü sürü aldık geldik kızı buraya.
Hmm.
Yoruldu kız iyice.
Kaç yaşındaydın?
Ne vardı şeyde vardı.
10-11 yaşlarında. Ahmet dayı kaç yaşındaydı o zaman?
Ahmet dayı da delikanlıydı. Ahmet dayı benden küçüğüydü. Ya.
Ya.
Amca hep çobanlık mı yaptın? Ne yaptın burada?
Yine dağda dava güttüm gezdim avradım. Ki bakın yok. Bir yer yurttum avradım ki. Ne var? Aylık yok, günlük yok. Ne var?
<laughs>
65 aylık aylık 3 aydan 3 ay daha 3 ay gelecek de 300 lira alacak. Para diye kavranıyor hiç.
He.
Az kaldı ya alacak.
Ay.
Neydi? Mart'ta alayım işte.
Ne kaldı bitti geldi.
Hı.
Herhalde bu sefer 4 kağıt alırız.
Alın alın.
Ay. Öyle korktum.
4 kağıt dediğin 400 lira mı?
400 kilo.
Ha.
Geçen ne aldın?
Geçen de 350 lira.
Dede, sen böyle mi lamba istiyordun?
Bu sefer 400 alın.
Yengem kaçta öldüydü ya?
Adam yaraladı, içeride yattı.
400-450 alın.
Dede sen böyle mi lamba
Bilmem ben, ne bileyim ben kaç
Amca, şu adam
Hop bu benim.
Kim onu?
yaralamadan ne kadar yattın sen?
lira.
Ne kadar yattın o zaman?
Asıl
2 ay.
2 ay değil mi?
dede, bu asıl dede şuna bak.
Yok, bir mahkeme beklemiştir ya, fazla yatmış.
2 ay hapis yattım ben.
Nerede? Koçhisar'da değil mi?
Ha?
Babam bir götürmediydi.
Şey,
Ben geldiydim ziyaretine senin.
nereye geldi yalan söylüyor.
Vallahi geldim amca.
Beni götürmediler de.
Ben geldim. Demir parmaklıkların arasında konuştuk senden.
Hapishanede.
Bak dede asıl şöyle
Hapishanede.
He?
istiyorum.
Sonra
Vallahi.
O ne ya?
ben bilmiyorum ya.
Lamba.
Çok
Ne lambası ya?
Bildiğin
Dedem,
Sana bir şeyler getirdiydim hatta.
amca dedemin ne kadar yattı?
doğrudur.
Dedemin ne kadar yattı?
O da ikimiz de iki kere yattık.
Öbürü Hacı Bey?
Hacı vardı iki ay yattı.
He. Bir arada mı yattınız?
İki ay onlar yattı. Ayrı yattık.
Sarı gelin.
Komşumuz ayrıydı. Şuraya, şuraya, şuraya. Komşular ayrıydı.
Halen yaşıyor mu burada?
Yok canım orada.
Amca
Amca hiç pişman olduğun bir şey var mı bu?
Hı?
Pişman olduğun, birilerine yanlış yaptığın.
Ya pişman olacağım orada.
Şöyle bir bıçak kestim.
Hayatın boyunca kimseden pişman olmadım.
Şöyle bir kestim. Yoksa şöyle bir bıçak kestim.
Yaptığın bir şeyden.
Aman ne olacak.
O bu babamı. Veremem.
Gençlikte ne gelse gençlikte gelsin. Ben kocaltık ne aha benim oğlum.
Çok öbür tarafta çok düverler mi seni?
Duvarlar tabii duvarlar. Affeder Allah, affeder Allah var yukarıda ya.
Tabii canım, o başka.
Hoca Allah var.